Merhaba, A S P nokta net M V C ile captcha tasarımını nasıl yapacağımızı bakalım. Visual Studio'muzu açalım. Yeni bir proje oluşturalım. Burada C Sharp'ı seçelim. Windows diyelim ve Web'i seçelim. Arattığımızda A S P, A S P nokta net Web Application nokta net Framework'ten C Sharp olduğuna dikkat edin ve Next diyoruz. Buradan projemizin ismi Captcha olsun. Masa üstüne kaydetsin. Create diyelim. Boş bir M V C projesi oluşturalım. Projemiz oluşturuldu. Overview kapatabiliriz. Controller ekleyerek başlayalım. Sağ klik yapalım. Add diyoruz. Bir controller seçelim. M V C controller empty ekleyelim. Home controller olsun ismi. Projemizin ismine gelelim. Bir NuGet paketini indirelim. Captcha NuGet paketimizi Manage NuGet Manager diyoruz. M V C beşi en son versiyonunu install ediyoruz. İndirme tamamlandı. Şurada referanslardan kontrol edebiliriz. Burada paketimiz yüklenmiş. Şimdi controller'ımızın view'unu oluşturalım. Sağ klik yapalım. Bir view index adında bir view oluşturalım. Model oluşturalım. Modelimizde kullanıcı kayıtlarını yapacağımız ve ondan sonra da captcha kontrolünü kullanacağımız bir modelimiz olacak. Model diyelim. Class diyoruz. Olsun. İsmi register olsun. Add dedim. Public class diyor. Prop yazıp iki kez tab tuşuna bastığımda bana direkt public int bu kısmı getirerek hızlı yazmamı kolaylaştırıyor. Bir I D tanımlayalım. Buna data annotations'ları da verelim. I D'miz bir primary key olsun. Key'i görmedi. Şuradan bakalım. Eklememiz gereken kütüphanemiz using system component data annotations'ı ekliyoruz. Evet. Ondan sonra artan şeklinde yapmamız gerekiyor bizim I D'lerimizi. Bu peynir ekmek gibi bilinmesi gereken bir durum. Database generated. Bunun için de sanırım bir kütüphane gerekiyordu. Data Annotations Schema kütüphanesiydi. Evet. Oops.
Buraya database generated option nokta zaten çıktı identity. Evet, şimdi kendiliğinden artan ve I D'mizi primary key olarak ayarladığımız ilk sütunumuzu yapmış olduk. Register model inşa ederek register tablomuzun I D sütununu oluşturmuş olduk. Şimdi diğer sütunlarını oluşturalım. Ne olur? Prop tab tab diyelim. String bir username olur bizim kayıt ekranımızda. Username string password'umuz olur. Bir de e-mail tutalım. Tab tab string şuna da e-mail diyelim ve kayıt ekranımızda hepsinin olması gerektiğini required ile belirtelim. Şöyle C T R L C, hop C T R L V, şu e-mail'i de koyalım. Şimdi biz bu modelimizi evet inşa ettik ama bunu tasarımımıza geçirmemiz gerekiyor. Tasarım sayfamızda Home Controller'ın index view'uydu. Index C S H T M L'di. Biz buraya add model diyerek oluşturduğumuz modeli ekleyelim. Add model register diyelim. Şöyle eklemek için sadece register bir proje ismi de gerekiyordu galiba. Biz buna captcha diyelim. Nokta, evet pardon, controller değil. Nokta models nokta register. Evet, şimdi oldu. Ekleme işlemi şimdi tamamlandı. Biz şimdi controller'ımıza, oradan da view'umuza, yani tasarımımıza buradan post işlemimizi gönderelim. Bunu nasıl yapıyoruz? H T M L begin form kullanarak yapıyoruz. At using açtık bir parantez H T M L nokta begin form diyoruz. Bir parantez daha açıyoruz. Controller'ımızın view'unun ismini yazıyoruz öncelikle. Bu parantez içerisinde, şey, tırnak içerisinde yazıyoruz. Ondan sonra hangi controller'ımızda? Home controller'ımızda burada tekrar gösterelim. Home controller'ımızın index view'u. Bunları yazıyoruz ve hangi metodu göndereceğiz? Post metodunu göndereceğiz. Bakınız burada da yazıyor action name, controller name. O, e, action name'den hemen kafanız karışmasın. Şuradaki action result'ın name'i index, yani view'un ismini aslında istiyor. Buraya da form method diyoruz. Post işlemini yapıyoruz. Parantezi de şöyle açıyorduk. Evet. Parantezimizi de açtık. Post'un yanına da virgül yazıyoruz. Bakınız object'imizi, yani buraya bir H T M L attribute'umuzu istiyor. Buraya da captcha için bir obje oluşturuyoruz. New parantez post at koyuyoruz. Hmm.
Type eşittir multipart data virgül ve add diyoruz. I D eşittir form capture from capture şeklinde E T L M attribute'umuzu da yazmış olduk. Şimdi tasarım kodlarımızı buraya yazalım. Div class bootstrap indirdik mi hatırlamıyorum ama indirmediysek indiririz. Bir responsive'ini yapalım. Class container div class row, sonra div şöyle class form group, buraya da label ve box'ımızın kodlarını yazalım. Label for diyelim. Parantez açalım. Burada modelimizden link sorgusunu yazalım. Model nokta e-mail'i alalım. Virgül atalım ve H T M L kodumuzu yazalım. New box at class eşittir control label. Ha, küme parantezi açmadık. Niye hata diyor? Şöyle. Evet, hatamız düzeldi. Label for'du. Şimdi bunun text'ini yazalım. Text box for diyelim. Buna da model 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 nokta email virgül new değil. Şu H T bu new ile yazdığımız kısımlar H T M L attribute'ları oluyor. Yani aslında tasarımlarımız oluyor. Form control. Hemen kopyala yapıştır yapalım şu row kısımlarımızı. Şöyle C T R L C, C T R L V. Buna e-mail değil de başka ne vardı? Username, username vardı. Evet. Şurada username ve password.
Password da aldık. Bakalım başka. Username, password, email. Tamam, üçüydü. üç tane label ve üç tane text box oluşturmuş olduk. Post için göndereceğimiz tasarım hazır. Bunu controller'da tutalım. Nasıl tutuyoruz? Şöyle public action result index diyelim. Parametre vereceğimiz için yine aynı index ismini verebiliriz. Zaten burada da index olarak kullandık. Neydi? Register model ismi R diyelim. Şuradan modelimiz için using captcha model deyip ekleyelim. Hı, doğru. Return yapmadık, o yüzden kızıyor. Dedim niye? Return view dedik ve burası da tamam. Post işlemini burada bu action result karşılayacak. Şimdi şurada captcha'nın tasarımını da ekleyelim. C T R C, C T R V, form group. Şunları silelim. Evet. H T M L. Bunun kütüphanesini eklemedik. Şuraya using. Şurada captcha'mizi H T M L helpers'ı koymayı unutmuşuz. Çünkü burada bir e, H T M L helpers kullanıp math captcha'yı çağırıyoruz. Bunun paketini başlangıçta yüklemiştik. Şuraya da bir P etiketiyle class class text danger hadi at view bag diyelim, bir hata mesajımızı alalım. Bu gözüken harflerimizi de input ile göndereceğiz. Type submit value, şuraya da tasarımda btn btn primary olarak verelim. Sanırım her şey tamam gibi. Şuraya post işlemimizi hop delete yaptık. Belirtelim. Projemizi bir çalıştırabiliriz. Index'e gelelim. Çalıştıralım bakalım. Bir şey unutmadık gibi gözüküyor. Sayfamız açıldı. Tasarım tam memnun etmese de biz bir bootstrap'ı bir ekleyelim. Sanırım o projemizde yok. Gelelim. Manage Packages. Install it.
Evet. Şuraya Bootstrap indirelim. Install tamamlandı. jQuery'yi de indirelim. Bunlar tasarımın olmazsa olmazı. Bu da tamam. Şimdi indeksimize gelip bir daha çalıştıralım. En azından daha deminkinden bir tık daha iyi bir görüntü oluşmuş oldu. Bootstrap'ta jQuery'yi de ekleyince şöyle yaptığımızda da bakınız responsive özelliğini sağlıyoruz. Şimdi biz o tasarımımızdaki text box'lara yazdığımız verileri tutalım ve doğru mu değil mi bunu görelim. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi Home Controller'da post mesajlarını biz buraya gönderiyorduk. Diyelim ki if is captcha, evet. Buraya da using captcha H T M L helpers'ı eklememiz gerekiyor. Şuraya return'unu yazalım da kızmasın. View index R. Şurada index sayfasında bir ViewBag'le error, error message vermiştik. Biz bunu şimdi dolduralım. O message diyelim. Try again diyelim. Deneyelim bakalım çalışıyor mu? on dört diyelim. Gönderdiğimizde bizde yanlış dedi. kırk bir artı otuz sekiz yetmiş dokuz diyelim. Bakalım ama şu an çalıştı. Hata sonucunu vermedi. yirmi dört dersek hata sonucunu verdi. Sayfamızı yenilediğimizde buranın değiştiğini de görmekteyiz. Bu matematiksel kısmı da değiştirebiliriz. Örneğin nasıl şuraya math değil de direkt oops, parametre olarak integer length alıyormuş. O zaman beş diyelim. Şöyle sayfayı bir daha yenilediğimizde Bakınız, burada beş harfli bir doğrulama kodumuz oluşmuş oldu. Harf olarak yazdığımızda burada şöyle bir problem oluşuyor. Bakınız, büyük harf ama küçük harfle yazdığımızda C, Z, V, Q, G diyelim. Gönderelim. Yine kabul etti. Şimdi bunu nasıl düzelteceğimize bakalım. Projemizde global nokta asax uzantılı kısma gelelim. Buraya yapıştıracağımız kod bloğu hazır olduğu için buraya yazdıklarımı aynı şekilde yazabilirsiniz. Şu kısmı açıklamalar kısmında veya yorum olarak da bırakırım. Kopyala yapıştır yapacaksınız ve eklemeniz gereken burada iki tane kütüphane var. Captcha M V C Models ve Captcha Infrastructure kütüphanelerini de ekleyeceksiniz. Tekrar göstereyim şu kısım. Şimdi bunu kaydedelim ve bakalım büyük küçük harf ayrımında yapabilmiş miyiz? T M dediğimizde kabul etti. Şurada ufak bir hata yapmışız. Global Asax'ta ignore case'i false yapmamız gerekiyor. False yaptıktan sonra biz buraya S, C, Y, T, A büyük harflerle girdik. Ama burada küçük harf, bakın burada hata veriyor. Ama küçük harflerle girersek, save dersek kabul ediyor ve captcha yapımı da bu kadardı. Tabi bu arttırılabilir, veri tabanıyla ilişkilendirilebilir. Bunlar zaten e, yapmayı biliyorsunuzdur diye hiç uzatmadım videoyu. Sonraki videolarda görüşmek üzere.